Çocuklar, bugün bir restoranda şef yardımcısı olacağız. İşte şef yardımcımız Teslime ve şefimiz. Hoş geldin Teslime. Bugün birlikte çok güzel yemekler yapacağız.
Yaşasın, çok eğlenceli.
Haydi başlayalım. Senden bu 5 bütün domatesin yarısını kesmeni ve bir tabağa koymanı istiyorum. Çünkü yarım domateslere ihtiyacım var. 5 bütün domates kaç yarım eder?
İyi ki öğretmenimi çok iyi dinlemişim. 5 bütün domatesi tam ortadan ikiye bölünce 10 yarım domates eder.
Aferin. Sırada ilkbahar meyve ve sebzeleri var. Çünkü ilkbahar mevsimindeyiz. Hangi mevsimdeysek o mevsimin sebzelerini ve meyvelerini kullanmalıyız.
3 bütün salatalığı tam ortadan ikiye böldüm. 6 yarım oldu. 8 bütün çileğin yarısı 16 yarım çilek. Yaşasın, hepsi hazır.
Teslime, saat kaç?
Saat 11.
Güzel, zamanımız var. Saat 1'de 4 kişilik yemek siparişi aldık. Yemekleri hazırlamak için 5 bütün ekmek, 10 bütün erik ve 3 bütün enginara ihtiyacımız var. Bu yarım yiyeceklerin kaç bütün olduklarını bul bakalım. Yeterli mi?
Hemen şef. 10 yarım ekmek, 5 bütün, 20 yarım erik, 10 bütün, 6 yarım enginar, 3 bütün. Harika, her şey tamam.
Süper. Saat kaç Teslime?
12.
O zaman şimdi sen masayı hazırla. Ben yemekleri pişireyim. Dikkat et, müşterilerimiz masadaki uyuma çok dikkat eder. Sandalyeleri kırmızı, beyaz, kırmızı, beyaz şeklinde dizmelisin. Uyumlu olmalı. Masada sırayla kaşık, bıçak, tabak ve 2 çatal olmalı. Hepsi uyum içinde olmalı.
Baş üstüne şef. Uyum deyince aklıma örüntüler geliyor. Harika, nasıl yapacağımı buldum. Önce masayı hazırlayayım. Kaşık, bıçak, tabak ve 2 çatal. Örüntü kuralı bu. Çataldan sonra ne gelecekti? Tabii ki kaşık, bıçak, tabak ve 2 çatal.
Şimdi tekrar kaşık, bıçak. Bıçaktan sonra ne gelecekti? Tabii ki tabak ve iki çatal. 4 kişi olduğu için devam ediyorum. Kaşık, bıçak, tabak ve iki çatal. Sırada sandalyeler var. Kırmızı sandalye, beyaz sandalye. Sıradaki kırmızı sandalye ve beyaz sandalye. İşte oldu. Her şey uyum içinde ve hazır.
Aferin, masa harika oldu. Saat kaç Teslime?
Saat 1 ve her şey hazır.
Harikasın. Sen olmasan yetiştiremezdim. Büyüyünce çok iyi bir şef olacaksın.
Teşekkür ederim.
O zaman görüşürüz Teslimeciğim. Tekrardan teşekkür ederim yardımların için.
Görüşürüz şef.
Teslime, merhaba, ben tekrardan geldim. Nasıl bir gün geçirdin?
Çok güzel bir gün geçirdim. Bütün ve bütünü ve yarımı, örüntüleri ve saatleri de tekrar ettim.
Çok güzel, harika. Bugünlük bu kadar. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.
Hoşça kalın.